Merhaba arkadaşlar, boşaltım sisteminin K T T soru çözümleriyle birlikteyiz. Umarım iyi çalışmışsınızdır, umarım çok iyi geçmiştir. Şimdi sorularımıza bir bakalım. Birinci soru amonyak, üre ve ürik asitle ilgili bir soru. Şimdi konu anlatımında dinlediğiniz üzere amonyak amino asitin içerisinden oksijenli solunum sonucunda çıkıyordu. Bazı canlılar amonya amonyak şeklinde, bazıları üreye çevirerek, bazıları da ürik asit kristallerine çevirerek atıyordu. Bu bulunduğu ortama göre e, atılan su miktarına göre farklılık gösteriyordu. Amonyaktan ürik asite doğru gidildikçe zehir oranı azalıyordu ve atılan su miktarı azalıyordu. Ama harcanan enerji miktarı ve vücutta kalma süresi artıyordu. Mesela balıklar amonya amonyak şeklinde atarken kuşlar ve sürüngenler suya çok ihtiyaçları olduğu için ürik asite çevirerek atıyorlardı. Peki soruda bana ne diyor? Yukarıda verilen boşaltım maddelerinin vücuttan atılmasında harcanan su miktarının çoktan aza doğru. O zaman baktığım zaman en fazla su amonyak atılımında harcanıyor. Daha sonra üre, daha sonra ise en az ürik asitle atılacaktır. Çoktan aza doğru dediğine göre sıralamam iki, bir, üç şeklinde olmalı. Yani cevabımız Ceyhan olmalı. İkinci soru yine amonyak ve üre ile ilgili bir soru. Kademe kademe bazı olayları vermiş. İnsanda protein metabolizmasında oluşan bazı moleküllerin meydana gelme sırası yukarıdaki gibidir diyor. Buna göre numarayla gösterilen olayların gerçekleştiği yerler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bir nolu olaya baktığım zaman proteinler amino asitlere parçalanmış. Bu bir sindirim olayı değil miydi arkadaşlar? Ve proteinlerin amino asitlere kadar parçalanması ince bağırsak denilen yerde olacaktı. O zaman bir yerine ben ince bağırsak demek zorundayım. Peki iki nolu olayı inceliyorum. Amino asitten amonyak çıkmış. Biraz önce bir önceki soruda da söyledim. Amino asitler oksijen soma girdiği zaman amonyak çıkıyordu. O zaman iki doku hücrelerinde solunum esnasında olmalı. Üçe bakıyorum. Amonyaktan üre sentezi olmuş. Üre sentezi nerede oluyordu? Karaciğerde oluyordu. O zaman üç yerine ise karaciğer yazmak zorundayım. Yani ince bağırsak, doku hücresi ve e, karaciğer diye gitmeli. Yani cevabımız Ceyhan olmalı arkadaşlar.
Üç nolu soru yine bir amonyak ürenin oluşumu ile ilgili soru. Normal bir insanda karaciğer toplar damarında bulunan kandaki üre miktarının fazla olmasına. Şimdi kanda ürenin fazla olması demek hücrelerimden çok amonyak çıkması demek. Çok amonyak çıkması demek çok fazla amino asitli oksijenli soma sokmam demek. E o zaman burada diyor ki bana aşağıdaki moleküllerden hangisinin yıkımının artmasına neden olur? E, azotlu madde olmak zorunda. Yani cevabımız denizli, amino asit olmalı. Yani arkadaşlar çok fazla proteinli yiyecekler yediğiniz zaman atılan e, idrar miktarınız da artacaktır. Vücudunuzda üretilen üre miktarı da artacaktır. Dördüncü sorumuz glomerulus sorusu. Şimdi glomerulus özel kılcallardı. İki atar damar arasında bulunuyordu. Basınç hep, hep yüksek ve sabitti ve kandaki küçük maddeler Bowman kapsülüne süzülüyordu. Peki glomerulus kılcalı ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Damar boyunca kan basıncı kanın ozmotik basıncından yüksektir ki kandaki küçük maddeleri Bowman kapsülüne verebiliyordu. Bir doğru. İkiye bakıyorum. Bir ucunda atar, diğer ucunda toplar. Hayır, glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunuyordu. Basınç hep yüksek ve sabit olması için. İki nolu öncülü yanlış vermiş. Üçe bakıyorum. Kan plazmasındaki bütün maddelerin Bowman kapsülüne. Arkadaşlar kandaki sadece küçük maddeler süzülürdü. Büyük maddeler süzülmezdi ki. O zaman üçüncü öncülü de yanlış vermiş. Bana doğruyu sorduğuna göre cevabımız yalnız bir olmalı. Adana. Beşinci soru homeostasi ile ilgili bir soru. Şimdi homeostasi sık sık e, derslerimizde tekrarlamıştık. Kararlı iç çevre. Peki soluk verme, terleme ve idrar atma yukarıdakilerden hangileri homeostasinin sağlanmasında etkilidir diyor. Şimdi arkadaşlar soluk verme ile bir önceki ünitemizde görmüştünüz. Karbondioksit ve suyu atıyordum dışarıya. E, karbondioksit vücudumda kalmamalı. O zaman homeostasiye e, katkısı çok büyük. Peki terleme ile ne yaparım? Fazla suyu, tuzu, amonyak ve üreyi de dışarıya atarım. Yani boşaltımı sağlarım. O zaman terleme olayını da alacağım. Peki idrar atma? İdrarla su, üre, amonyak gibi, ilaç gibi vücuduma toksik etki eden fazlalıkları dışarıya atıyorum. O zaman idrar atma da homeostasiye büyük katkısı var. E, üç olayda o zaman homeostasiye katkısı bulunur. Yani cevabımız Edirne olmalı.
Altıncı olay bir nefron sorusu. Biliyorsunuz nefron böbreklerimde bulunan süzme birimleriydi. Bowman, proksimal, Henle ve distal tüpten oluşuyordu. Ve burada bir takım işlemler oluyordu. Ve ilk olay süzülmeydi. Süzülme glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru oluyordu. Yüksek basıncın etkisiyle oluyordu. Burada A T P harcanmıyordu. Peki daha sonra geri emilim olayları başlıyordu. Yani çişle atılmaması gereken maddeler ya da e, vücudun ihtiyacı olan maddeler doku kılcallarına geriye alınıyordu. Bu geri emilim olayı pasif ya da aktif taşımayla oluyordu. Salgılama ise kanda hala fazla olan maddeler özellikle distal tübe aktif taşımayla veriliyordu. O zaman bana diyor ki hangilerinde A T P harcanır? Salgılama ve geri emilim olaylarında enerji harcanır. Süzülme basıncın etkisiyle oluyordu. O zaman cevabımız Denizli olmalı. Yedinci soru, idrarda hangi moleküllerden hangisi bulunabilir diyor bana. Şimdi seçeneklerime bakıyorum. Alyuvar ve kan proteini. Arkadaşlar bunlar büyüktü. Nefrona süzülmüyordu. Kanım, e, idrarımda alyuvar ve kan proteini bulunmaz. Peki amino asit. Evet, Bowman kapsülünde amino asit ve glikoz geçebiliyordu. Fakat proksimal tüp, tüpte amino asit ve glikozun tamamı geri emiliyordu. Yani idrarımda glikoz ve amino asit bulunmaz. Peki amonyak. E, amonyak zehirli bir maddeydi ve idrarla dışarıya atabilirim. O zaman Edirne seçeneğimiz doğru olacak. Sekizinci soru böbreğin görevleriyle ilgili bir soru. Şöyle bir böbreğin görevlerini hatırlayalım. E, metabolik atıkları kandan süzerek dışarıya atıyordu. E, geri emilme ve salgılama olayıyla kanın pH'ını dengeliyordu. Eritropoietin denilen bir hormon üreterek alyuvar üretimini tetikliyordu. Hatta uzun süre açlıkta amino asitlerin glikoza dönüşüp kan şekerinin atmasını, artmasını sağlıyordu. Peki bakalım. B'de eritropoietin hormonu üretip kan yapımını uyarma. Evet, bunu yapıyor. Uzun süreli açlıkta amino asitlerden glikoz sentezleyebiliyor. Bunu da yapıyor. Kanın pH'ını dengeliyordu. Bunu da yapıyor. Kanı toksit maddelerden arındırıyor. Biraz önce söyledim. E, süzerek dışarıya atıyordu. Peki A'ya dönüyorum. Üre sentezi yapma. Üstüne basa basa söylüyorum. Arkadaşlar üreyi üreten karaciğerdir. Dışarıya atan böbreklerdir. Yani cevabımız Adana olmalı.
Dokuzuncu soru bir idrar atılımı sorusu. Bir insanda olaylardan hangileri oluşan idrar miktarını arttırır? Şimdi sık sık tuvalete yani idrar atılımını sağlayan olayları istiyor bende. Birinci öncüle bakıyorum. Adrenalin hormonu miktarının artması. Arkadaşlar adrenalin heyecan hormonuydu. Metabolizmamı hızlandırıyordu. Eğer metabolizmam hızlanıyorsa dolaşımım hızlanıyor. Dolaşımım hızlanıyorsa o zaman idrar atılımı da hızlanır. Biri alacağım. İki. Glomerulus kılcallarında kan basıncı çok yüksekse ve sürekli süzülme oluyorsa doğal olarak daha fazla idrar atacağım. ikiyi de alacağım. Peki üç. Kanın ozmotik basıncının artması. Bu ne demek? Kanda su yok. O zaman suyu geri mi alacağım ben? O zaman daha az idrar atmam gerekiyor. Yani bir ve iki nolu olaylar idrar atılımını hızlandırır. Cevabımız Denizli olmalı. Onuncu soru bir nefron sorusu. Nefronun kısımlarını vermiş. İlk önce bu kısımları bir hatırlayalım. X proksimal tüp, Y Henle kulbu, Z ise distal tüpü anlatıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A'ya bakıyorum. X bölümünden Z'ye doğru gidildikçe üre yoğunluğu artar demiş. Evet artar. Çünkü bu sırada doku kılcallarına doğru su gibi maddeler geri emilecek. Dolayısıyla üre yoğunluğu artmış olacak. Diğer maddelere oranı artmış olacak. A seçeneğimiz doğru. B'ye bakıyorum. X bölümünde glikoz ve amino asitler aktif taşımayla geri emilir. X bölümü proksimal tüptü. Burada ne oluyordu? Glikoz ve amino asitlerin tamamı doku kılcallarına geriye veriliyordu aktif taşımayla. O zaman B seçeneği de doğru. D'ye bakıyorum. A D H hormonu. A D H suyun geri emilimini sağlayan bir hormondu. O zaman Z bölümünün suya karşı geçirgenliğini arttırır mı? Evet, geri emilimi arttırır. D de doğru. E'ye bakıyorum. Y bölümün kısa olması idrarla atılan su miktarını arttırır. Y'de özellikle suyun geri emilimi yok muydu? Develerde çok uzundu. Hmm. O zaman Y bölümü kısaysa su geri emilmeyecek. O zaman su idrarla dışarıya atılacak. Bol miktarda sulu idrar çıkacak. E seçeneğini de doğru vermiş. Peki C'ye geri dönüyorum. Y bölümünün tamamında suyun geri emilimi vardır. Evet, Henle kulbunda suyun geri emilimi var ama eğer konuyu dinlediyseniz inen kolunda suyun, çıkan kolunda ise tuzun geri emilimi vardı. Yani Henle kulbunun tüm kısımlarında suyun geri emilimi yok. Çıkan kolunda suyun geri emilimi yok. Cevabımız Ceyhan olmalı.
on birinci soru idrarın geçip dışarıya atıldığı sırayı isteyen bir soru. Şimdi önce boşaltım maddeleri kan yoluyla böbreğimize gelecek, nefronlara gidecek. Proksimal kanalla başlayacağım. Proksimal Henle distal tüpten geçerek idrar toplama kanalına, üretere gelecek. Oradan idrar kesesine gelecek ve üretradan da idrarımızı dışarıya atacağız. O zaman sıralamamız nasıl olmalı? bir, dört, üç ve iki şeklinde olmalı. Yani cevabımız Bursa olmalı. on ikinci soru yine glomerulus kılcalları ile ilgili bir soru. Ee, iki atar damar arasındaydı. Basınç hep yüksek ve sabitti. Sadece veriş vardı. İki katlı epitel dokudan oluşmuştu. Özel kılcallardı. Kandaki küçük maddelerin süzülmesini sağlıyordu. Peki glomerulus kılcallarının diğer kılcallardan farkları arasında hangileri sayılabilir? Kanın ozmatik basıncının sabit olması. Bu bütün kılcal damarlarda aynıdır. Kanın protein ozmatik basıncı hep sabitti. Ama glomerulus kılcallarında kan basıncı tabii ki daha yüksek. Kanın protein ozmatik basıncında. Yani bir nolu önce bütün kılcallarda görülür. Ayırt edici bir özellik değil. İkiye bakıyorum. Süzülme olduğu halde geri emilim yok. Evet, sadece veriş var. Oysa ki doku kılcallarında hem veriş hem alış vardı. Bu bir fark. üç. İki ucunda da atar damar. Glomerulus kılcalları iki atar damar arasındaydı. Ama doku kılcalları atarla toplar damar arasındaydı. Bu da bir fark. dört. Kan basıncının damar boyunca ozmatik basınçtan yüksek olması. Evet, böylece sadece veriş gerçekleşiyordu. Peki ama doku kılcallarında kan basıncı giderek azalıyordu. O zaman iki, üç ve dört diğer kılcallardan farkını gösterir. Yani cevabımız Denizli olmalı. on üçüncü soru bir hormon sorusu. Bir insanın kanında sodyum ve klor iyonlarının eksikliği varsa bu ne demek? Tuz eksikliği var. O zaman tuzu idrarla atmamam gerekiyor. Geriye almam, yani doku kılcallarına geriye almam gerekiyor. Bu bir bilgi sorusu. Tuzun geri emilimini sağlayan aldosteron hormonuydu. Suyun geri emilimini sağlayan ise A D H, vazopresindi. O zaman cevabımız tuzun geri emilimini sorduğuna göre cevabımız Edirne olmalı.
On üç, on dördüncü soru ee, yine üre sentezi ve üreyi dışarıya atan organla ilgili soru. Arkadaşlar, üre sentezi yapan, amonyaktan üre yapan karaciğerimizdi. Üreyi dışarıya atan ise böbreklerimizdi. Sırasıyla sorduğuna göre karaciğer ve böbrek olmalı. Cevabımız Ceyhan olmalı. on beşinci soru. Sağlıklı bir insandan elde edilen sıvılardan hangilerinde glikoz, hangilerinde mineral bulunabilir? Şimdi glikoza bakalım. Bowman kapsülüne süzülmeyle geçiyordu. Evet, var. Kan plazmasında zaten glikoz var. E, doku sıvısına da glikoz geçiyordu. Oradan hücrelerime geçiyordu. bir, iki, üçte glikoz bulunuyor. Peki idrarda? Hayır, idrarımızda glikoz yok. Tamamı kana geri veriliyordu. O zaman glikozun bulunduğu yer bir, iki ve üç olmalı. Peki mineral içeren? Mineral, tuz gibi mineraller Bowman kapsülüne süzülüyor. E, kan plazmasında da mineraller var. Doku sıvımda da mineraller var. Ve idrarımda da mineraller var. O zaman mineraller hepsinde bulunabiliyor. bir, iki, üç, dört olmalı. O zaman cevabımız Ceyhan seçeneği olmalı. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki K T T'de görüşürüz. Hoşça kalın.